TRAKYA'DA damızlık küçükbaş hayvanlar bilimsel verilerle tespit edilecek. Trakya'da küçükbaş hayvancılıkta genetik kapasiteleri yüksek damızlıkların seçilmesi için bilimsel çalışma başlatıldı.
Genomik yöntemler kullanılarak damızlık seçiminde yöntem geliştirmeye yönelik bir çalışma bu. Bu şimdiye kadar yaptığımız tüm çalışmalarda kullandığımız klasik yöntemlerinden farklı olarak tamamen bilimsel moleküler genetik teknikler kullanılarak yapılacak. Dolayısıyla üreticilerimizin sürdürülebilir, katma değeri yüksek damızlık hayvanlar üretmesine olanak sağlayacaktır. Aşımda kullanıldıktan sonra, döllerini elde ettikten sonra biz kendilerini değerlendirip damızlık değer biçiyorduk. Ama şu anda belki daha doğar doğmaz erken yaşta kan parametrelerine bakıp genetik olarak değerlendirip damızlık vasfı taşıyıp taşımadığına karar vereceğiz. Dolayısıyla genetik ilerleme çok daha hızlı olacak. Biz her 3 ilden belli işletmeleri takip altına alacağız. Proje dediğimiz gibi 4 yıl sürecek. Birinci yılda klasik yöntemlerle kantitatif parametreler belirlenecek. İkinci yılda genotipik parametreler belirlenecek ve analiz edilecek. Ondan sonra geliştirici modelle birlikte sürekli damızlık koçlar belirlenmeye çalışılacak.
Uzun zamandan beri damızlık ihtiyacımız var. Açıkçası sürülerimizin ıslah edilebilmesi için, verimliliğimizin artabilmesi için güzel genetikli hayvanların sürülerimize damızlık olarak alınması gerekiyor. Ama klasik yöntemler zaten uygulanıyor. Ancak dünya şu anda daha teknolojik, bilimsel, daha hızlı olabilecek ıslah çalışmalarına evriliyor. Biz de bu amaçla üniversiteyle beraber, birliğimiz, üniversite, üretici hep beraber buluşarak ırklarımızın ıslahında daha hızlı nasıl başarılı olabiliriz, daha güzel ırk seçimini ne şekilde yapabiliriz, bunları konuşarak bu projeye dahil olduk. Beraber bu projeyi hazırladık. Üniversiteyle birliğimizi bir işbirliği programına soktuk ve inşallah zaten olması gerekenlerin başında geliyor STK Üniversite İşbirliği. İnşallah bunun meyvelerini 4. yılın sonunda toplayacağız.